Hadi bakalım yak bir tane.
Yok, ben sigara içmem.
Bak, biz adama her zaman sigara vermeyiz, değil mi güdükçü?
<laughs> Ya.
Al şunu.
Sağ olun. Ama nasıl içildiğini bile bilmem.
Olmaz arkadaş, ya içersin ya da aramızdan çekip gidersin.
<laughs> Bu iş böyle içeceksin.
Öyle gidersin.
Peki ne yapalım? Peki nasıl içeceğim? Bakın başka içmem.
<laughs> Peki evladım peki. Geç şöyle otur bakayım sen. Ha, otur otur. Rahatına bak. Yak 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 şunu bakayım. Ha. Ha, korkma. Tamam.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun Ahmet?
Sigara hocam.
Görüyorum.
Tiryakisiymiş Mahmut Hoca.
<laughs> İçmeden yapamazmış.
İçmezse başına ağrılar giriyormuş.
<laughs> Ya.
Öyle diyor.
Ben kimlerin tiryaki olduğunu çok iyi bilirim. Niye içtin Ahmet?
İlk defa hocam.
Biliyorum. Bana bakın. Ahmet'i kendinize benzetmeye çalışmayın. Zaten isteseniz de yapamazsınız. Bir daha görmeyeyim Ahmet.
Ceza vermeyecek misiniz ona hocam?
Nerede ceza?
Aslında ceza verilmesi gereken Ahmet değil, sizlersiniz.